Arkadaşlar hepinize selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Yani düz şu an ama parkurda oynayabiliriz belki. Fakat ondan önce arkadaşlar kanalımız son üç günde toplam yirmi <laughs> abone, hatta yirminin çok daha fazlası bir abone artışı oldu. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi artmış mı diye yine ben bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sen ne? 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 Arkadaşlar çabuk abone kısmına bakın, çabuk. İnanamıyorum arkadaşlar. yüz on iki abone mi var orada? İnanamıyorum arkadaşlar. Hayalim gerçekleşti şu an. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ve yorumlarım da arttı bana. Çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar hepinize selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Şimdi bütün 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 yorumlara bakacağım.
Ee, bugün
Yüz olmasın tebrikler <laughs> diyor. Çok teşekkür ederim. Fransızca geldi bu. Neyse. Çok teşekkür ederim. Kutluyor beni o da.
Arkadaşlar ben aslında fan hesabımın da olmasını istiyorum. Şimdi yorumlarımıza da cevap verdik.
Ne?
Arkadaşlar
yetmiş yorum ne ara geldi ve elli üç like olmuş. Bu videoyu önceden fark etseydim midilli vermezdim. Bir saniye.
Şöyle.
Şöyle başka kalp atmadım. otuz bir yanıt mı? Şimdi maşallah ne kadar yorum gelmiş. otuz bir yanıt gelmiş buna. otuz bir. <laughs> Ama arkadaşlar otuz bir daha nor- otuz bir normal sayı yani. Kim küfür olarak şey yaptı onu? Neyse. Burada bir kavga çıkmış sanırım. Evet, başka? Çok fazla yorum yok. Arkadaşlar ben bunun olduğuna inanamıyorum. Şimdi topluluklara gidelim. Ben size bir şey göstereceğim. Şok olacaksınız. Ee, he. Hiç ben bunu neden üç yüz yapmışım. Arkadaşlar bu normalde yüzdü. Şöyle göstereyim ben hatta. Şurada düzenlendi yazıyor. Burası yüzdü, ben değiştirmiştim. Evet yüz arkadaşlar. Yani abonemin hala yükselmesini beklerim ama yani arat, arada sırada yüzümle de böyle videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi şu andan bir e, P K X'e oynayalım. Sonra ben saçımı başımı falan düzelttim. Çünkü okuldan geldiğim için dağınığım biraz şu an. <laughs> Formamda duruyorum. E, aboneme bakmak için hemen geldim. Ve şimdi arkadaşlar birazcık analizlerimize de bakalım. Toplam on bin dört yüz görüntülenme, dört yüz altmış yedi like, yetmiş dokuz yorum ve on dokuz paylaşım. Son yedi günde görüntülenmemiz üç bin artmış. Ve son P K X'de oynuyoruz videomuz dört like altmış üç görüntülenme almış arkadaşlar. Oh my god. Ve burada e, bu videoda e, burada da iki tane başarı kazanmışım. Ve bu videoda artı bir abone kazanmışım. Buna bakalım. Tamam. Şöyle bunda herhangi bir abone yok. Bunda da yine bir tane e, artı bir. Ve bunda da yine artı bir e, şey olmuş arkadaşlar. Şimdi ben yüz abone <laughs> olduğuma inanamıyorum şu an. Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten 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 inanamıyorum. Arkadaşlar videolarımı gerçekten seviyor musunuz? Ben kendimi çok şey düşünüyordum. İçeriklerim kötü düşünüyordum. Arkadaşlar bir saniye. Ay, abonelerime bakmak istiyorum ben. Ee, YouTube. Ha, dur şöyle yapalım. Direkt e, yardıma geçelim bir. Dur nasıl yapıyorduk? Ha, ayarlardan sanırım. Gizli şeylerim gözükmüyor değil mi? Tamam. Gözükmüyor. Heh, yardım diyelim. Hı. Abonelerimi nasıl görüntülerim?
Abonelerime nasıl bakarım diyelim. Heh. YouTube Studio'ya girip son aboneler, kontrol panelinde son aboneler kartı. Kontrol panelinde son aboneler kartı ve izlenme süresi saati artı üç yüz iki görüntülen artı üç yüz iki artış bir olmuş. Şimdi arkadaşlar bu şeylere bir şey yapacağım ben. Ee, cevap verelim hemen. Ay siyahlaştı. Heh. Şimdi son aboneler kartı nerede ki? Burada G T yapıyorlar. Bu ne? Ha. Hayır, yüzüm gözükmedi değil mi? Tamam. Gözükmesin. <laughs> Ve arkadaşlar son günlerde görüntülenmem gerçekten çok fazla arttı. Bunun için de teşekkür ederim. Bakın saati üç yüz iki artmış şu anda. Abonelerim kartı nerede? Dur bir bakalım. YouTube Studio'da kanal kontrol paneli. Hı. Ama şimdi abone sayınız. Analytics'e dokunun. Genel bakış gerçek zamanlı. Genel bakış gerçek zamanlı. Genel bakış gerçek zamanlı. Şöyle yapalım. Analytics'teyim şu an ama. Aynı şey mi bunlar? Arkadaşlar bir dikey moda geçelim. Ben anlayamadım şu an. E, yok bir şey. Gerçek zamanlı nasıl seçiliyor ki? O zaman şöyle yapalım buradan. Genel bakış. Heh, şöyle yapalım.
Ha, tümünü göster. YouTube Studio'da kontrol panelinde son aboneler. Kartmış ama nerede ki? Arkadaşlar bilen varsa yardım edebilir mi şu an? Şöyle tekrar kontrol paneline gelelim ama burada herhangi bir daha fazla bir şey falan yazmıyor yani. Aa. Arkadaşlar G T yapabiliriz. Arkadaşlar ben anlayamadım. Bilen varsa lütfen yazabilir mi? Yaklaşık bir yarım saate yüzüm gelecek bu arada. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı sizleri çok severim. Bay bay.